Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ekranda da görüldüğü gibi bir adet akıllı prizimizin içini açtık arkadaşlar. Daha önceki videomda farklı bir priz açmıştık. İçini ve Wifi modem bağlantı güçlendirme işlemlerini sizinle paylaşmıştım. Şimdi farklı bir marka, yine akıllı bir priz arkadaşlar. Akıllı prizimiz yine 4 çıkışlı ve 2 adet USB, 1 adet Type-C girişli Wifi üzerinden kontrol edilebilen bir akıllı priz. Bu prizimizi içini açmamızın sebebi arkadaşlar internet bağlantısı sorunu. Yani nasıl bir sorun? Odadan odaya prizi taşıdığınız zaman modemin bulunduğu ortamda olmadığı zamanlar sinyal gücü zayıf ve tabii ki uzaktan kontrol edilme olasılığı sıfıra iniyordu. Bunu ne geçirmek için içini açtık ve bazı işlemler yaptık. Yaptığımız işlemleri şu an sizlere detaylı bir şekilde gösterip anlatmaya çalışacağım. Sizin de ihtiyacınız varsa, eliniz yatkınsa tabii ki bu işlemi yapabilirsiniz. Eliniz yatkın değilse bir bilenden destek alın arkadaşlar. Unutmayın, 220 voltun şakası olmaz. Sonuçta elektrik üzerinde bir işlem yapacaksınız ve en ufak hatada cana, mala zarar gelebilir veyahut da kendinize zarar verebilirsiniz, ürüne zarar verebilirsiniz. Bunun için arkadaşlar bu konuda eliniz yatkınsa uğraşmanıza özgürsünüz ama eliniz yatkın değilse bilenden destek almanıza fayda olacağını uyarmak istiyorum. Uyarımızı yapalım. Sonuçta 220 voltluk bir akıllı priz üzerinden çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada detayları geçmeden dostlarım sizlerden ufak bir ricam olacak. Henüz kanala abone olmadıysanız lütfen abone olup bildiri butonunuzu açın. Bunlar bizim için çok değerli. Ücretsiz ama bizim için değerli. Çünkü videolarımız sizler sayesinde daha fazla insana ulaşıyor ve bunu ulaştırabilmeniz için abone olmanız lazım. Bildiri butonunuzu açmanız lazım. Ve tabii ki konu hakkında fikir ve görüşünüz varsa, tecrübeleriniz, deneyimleriniz varsa elbette yorumlar size açık. Yorumlara yazarsanız sizden sonra izleyecek insanlara yol gösterecektir. Niçin? Çünkü kanalımızın amacı bilgiyi paylaşmak. Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir. Ben nacizane bunu paylaşırken sizin de fikir ve görüşleriniz elbette insanlara yol göstermekte bir adım olacaktır. Bu konudan dolayı fikir ve görüşü olanlar mutlaka yazsın. O yoksa dahi arkadaşlar kanala destek, videolara destek anlamında 1.1 kalp bırakabilirsiniz. Bir teşekkür yazabilirsiniz. Ayrıca sosyal ağlarınızda WhatsApp, Telegram gibi gruplarınızda paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp ve Telegram gruplarımıza da katılabilirsiniz. Evet dostlar, videomuzun konusuna dönecek olursak fişimiz takılı değil. Güvenlik önemli. Prizimiz burada duruyor. Tabii ki videoyu çekerken hata yapmamaya özen göstermeye çalışıyoruz. Çünkü hem aynı anda videoyu çekmek hem işlem yapmak gerçekten biraz riskli bir durum. Ama yine de amaç bilgiyi paylaşmak olunca siz değerli dostlarımız için elimizden geleni ardımıza koymuyoruz ve anlatmaya, göstermeye çalışıyoruz değerli dostlarım. Şimdi arkadaşlar akıllı prizimizin şöyle Öncelikle hatta alt kısmında modelini, marka ve modelini göstereyim arkadaşlar. Normalde bunlar Çin'de üretilir ve farklı marka, model isimlerle piyasaya satılır. Bu ilk aldığımız prizdi. Gerçekten diğerine oranla daha sağlam çıktı. Full Tech diye bir tane prizimiz vardı. Daha önceki videoda paylaşmıştım. Onda Wifi kartını güçlendirdik. Şimdi sıra Neutron isimli bir tane akıllı prizimiz ve bunun da Wifi kartını güçlendirmeye çalışacağız. Yani Wifi sinyal alış gücünü güçlendirmeye çalışacağız. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Aynı zamanda arkadaşlar iç yapı farklı ama uzun süreli kullanıma baktığımız zaman bu daha sağlam çıktı. Gerçekten hakkını verdi parasının. Diğeri daha garantisi bitmeden Wifi kartı sorun çıkartmaya başladı. Güçlendirmemize rağmen yine sorun çıkartmaya başladı. İşte arkadaşlar yaptığımız işlem nedir? Şöyle prizimizi elimize aldığımız zaman dostlarım, şurada küçük bir Wifi kartımız var arkadaşlar. Üstü beyaz bir plakayla kapatılmış ve bu Wifi kartımızın elbette şöyle üstünde tarak şeklinde bir anten güya çizilmiş. Bu anten sayesinde modeme bağlanıyor. Tabii ki modeme bağlandığı zaman modemin dibinde iken, yani bu hangi akıllı priz olursa olsun işte %50'lerde falan çekebiliyor iken ama modemden biraz uzaklaştığı zaman bu maalesef kapsama alanı dışına düşüyor ve internete bağlanmakta zorlanıyor. Peki biz ne yaptık arkadaşlar? Şu elimde görmüş olduğunuz tel dostlarım, şu teli tarak şeklindeki şu kartımızın üstündeki plakayı bir maket bıçağı yardımıyla hafifçe, tabii ki üst altındaki bakır antene zarar vermeden sadece çizdik, lehim olacak şekilde, yani çizdik derken üstünü temizledik. Üstündeki kaplamayı sildik ve lehimledik. Lehimledikten sonra telimizi de lehimledik. Hassas bir bakır plaka olduğu için arkadaşlar en ufak işlemde, yani teliniz hareket bile ettirseniz kopuluyor. Kopulmaması için aynı zamanda lehimle yetinmedik. Lehimin üstünü de silikonladık. Çünkü bunun oynadığı zaman bu plakanın, yani üstündeki o bakır anten plakanın bırakmaması lazım. Bırakırsa bu sefer anakart zarar görür. Görmesini istemediğimiz için silikonla kaplattık arkadaşlar. Silikonla kaplattıktan sonra dostlarım telimiz burada gördüğünüz gibi ve şurada, hatta şunu da göstereyim dostlarım. Şurada bir adet bakır plaka elimde vardı dostlar. Hatta şurayı lehimledim. Buraya lehimleyeceğim ben. Şu boştaki telimizin ucunu.
Görüyorsunuz. Wifi kartımızdan çekmiş olduğumuz boştaki telimizin ucunu buraya lehimleyeceğim. Bu bakır plaka arkadaşlar, elinizdeki olanaklar farklı bir işlem de olabilir. Bir tel de kullanabilirsiniz ama önemli olan arkadaşlar şu bölgeyle temas etmemeniz, 220 volt enerjiye temas etmemeniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 220 voltlar dolaşıyor, 5 voltlar dolaşıyor, 5 volt 2 amperler dolaşıyor arkadaşlar. Baya burada bir sistem var. Yani yapacağınız işlem boşluğu kullanmanız. Şu an boşluk burada kalıyordu benimki. Niçin arkadaşlar? Kartın oturduğu zaman şöyle gösterecek olursam burası tamamen boşta ve hiçbir şekilde burayla teması yok. Aynı zamanda prizimi oturtturduğum zaman prizin kablosunu da görüyorsunuz. Yine boşluk arkadaşlar. Bakır plaka levham boşlukta kalıyor. Oraya göre kestim ve silikonladım arkadaşlar. Şu an zemine silikonla yapıştırmışım. Ve şu görmüş olduğunuz boştaki telimizin ucunu buraya lehimleyeceğim. Ve en azından arkadaşlar bu işlem sayesinde %100 bir anten güçlendirme işlemi olmasa dahi, yani tabii ki o hayal bir beklenti. Çünkü Wifi kartının zaten üstündeki işlem buna göre yapılmamış arkadaşlar. Wifi kartın modeli falan yok. Üstü kapatılmış. Ama tahminimce ESP32 falan olabilir diye düşünüyorum. Onlara benziyor. Genelde bu tarz kartlar kullanıyor ama belki yanlışım varsa da düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Onu da belirteyim. Şunu şöyle sabitleyeceğim. Çalıştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere göstermek açısından. Evet, umarım yerinden oynamaz. Yerinden oynarsa kazaya kurban gidebiliriz. Arkadaşlar %100 dediğim gibi hiçbir şekilde bir vaat karşılamayacak bu anten. Ama en azından arkadaşlar %5'lik %10'luk bir artış gösterme olasılığı var. Bunu da söyleyeyim. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? İstediğiniz kadar bu anteni güçlendirin. Bu kartın yetersizliğinden kaynaklanıyor. Yani bu kart bulunduğunuz odada modemin dibinde fevkalade bir performans sağlar. Yani güçlü bir performans sağlar ama modemden uzaklaştığı zaman maalesef kartın içinde kullanılan malzeme yetersiz olduğu için istediğiniz kadar bu plakayı güçlendirin, işe yaramaz. Ama bizim buradaki amacımız nedir? O bakır plaka, tarak şeklinde çizilmiş bakır plakaya biraz daha büyükçene destek olmakta amacımız. Yani %4'lük, 5'lik, bir 10'luk bir sinyal seviyesi artarsa bizim için ne ala. Bu arada arkadaşlar ürünü çalıştıracağım. Henüz tabii ki lehimlemeyi sonra yapacağım. Ürünümüzü çalıştırırken de şöyle göstereyim sizlere. Ürünümüzde şu an 220 volt enerji dolaşmakta. Hatta aman az kalsın elim elektriğe değiyordu. Şöyle telefonla açıp kapatayım. Bu arada Wi-Fi'ye bağlandıysa şayet. Şimdi arkadaşlar şöyle gösterecek olursam Bu şekil biz akıllı prizimizi tamamen kapatıyorum. Evet, tamamen kapattık. Tamamen açıyoruz. Şu an bu şekilde akıllı prizimizi kullanabiliyoruz. Modemin dibinde olduğumuz için arkadaşlar. Ama modemde ne gibi bir yani araya bir duvar girdiği zaman maalesef bu işlemleri yakından ancak yanındayken Bluetooth ve konum servisini açarak ancak kontrol edebiliyoruz. Bunun da sebebi internete bağlı olmamasından kaynaklanıyor. Daha doğrusu internet olduğu halde bağlanamadığından kaynaklanıyor. Uzaktayken hiçbir şekilde kontrol edemiyoruz. Ama en azından araya bir duvar falan girdiği zaman bu anten sayesinde %5'lik %10'luk bir artışla bu problemi aşabileceğimi daha önceki yapmış olduğum işlemde prizde başarılı olduğum için, yani %4-5'lik başarılı olduğum için bunda da o umudu taşıyorum. Bu yüzden dolayı bir anten yaptım. Sizler de bu şekilde faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir işlem yaparak tabii ki cihazınıza zarar vermeden, kendinize zarar vermeden akıllı prizinizin anteni güçlendirebilirsiniz. Bu arada internette sorun var galiba. Kapattık, açamadık. Evet, açıldı arkadaşlar. Biraz sorun var galiba, elektrik açık olduğu için şu an telefonlar falan, kameralar çalıştığı için herhalde sinyal bozukluğu yapıyor. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de böyle bir işlemle akıllı prizinizin içinde boşluk varsa o boşluğu değerlendirerekten elinizde şöyle bir bakır plaka veya bir tel olabilir. Bakır tel olabilir. Fark etmez. Önemli olan teması, yani temas olmaması, dikkat etmeniz, ne ürüne ne kendinize zarar vermeden bu işlemi yapabilirsiniz. Arkadaşlar, suçistisan ettiysem affola. Bu tarz videolar sizlerin desteğini varlığını sürüyor. Lütfen kanalımdan, videolarımdan desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dilerim. Esen kalın, beğenip paylaşmayı, abone olmayı, fikir ve görüşlerinizi yazmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, mutlu kalın kıymetli dostlarım.